A K P'ye yakın dergi yaptı. Ankette Erdoğan çıkmadı, apar topar kaldırıldı. A K P'ye yakın karikatür dergisi Misvak, sosyal medyada Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu kazanır anketi yaptı. Erdoğan yüzde yirmi sekiz alınca dergi apar topar anket sildi. Gerekçe olarak Özgür Demirtaş gösterildi. Milli Gazete'nin haberine göre, Türkiye'nin merakla beklediği iki bin yirmi üç seçimlerine sayılı zaman kala, anket şirketlerinin yanı sıra bazı yayın organları da sosyal medyası üzerinden anketler düzenlemeye devam ediyor. A K P'ye yakınlığı ile bilinen karikatür dergisi Misvak, sosyal medya hesabı üzerinden Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kim kazanır anketi yaptı. Dergi takipçilerine, Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu, diye sordu. Profesör Doktor Özgür Demirtaş ise, takipçilerine, arkadaşlar Misvak denen, neyse bir anket yapmış. Oy vermek ister misiniz diyerek Misvak'ın anketini paylaştı. Özgür Demirtaş'ın paylaşımı sonrasında dergi, ankette yüzde yetmiş üç Kılıçdaroğlu, yüzde yirmi sekiz Erdoğan çıkınca anketi apar topar sildi. Misvak Caps adlı sayfa gerekçe olarak ise ekonomist Özgür Demirtaş'ı gösterdi. A K P'ye yakın Misvak, apar topar anketi silmesinin ardından gündem oldu. Misvak Caps şu açıklamayı yaptı. Son bir saate reisin yüzde yetmiş altı önde girdiği ankete, yüz bin oy, Özgür Demirtaş'ın troll ordusu ile sabote edilen anket gerçeği yansıtmadığı için kaldırılmıştır. Sandıkları da sabote edemeyeceğiniz için sevinciniz beyhude.